Bildirim gelmiyor. Saçımı böyle yaptım, tamam düzelttim. Niye bildirim gelmiyor ya? Bildirim gelmiyor. Sensi. Niye 300 kişi var o zaman? Hayır 300'ü geçmiyor. 3'tür aynı şey oluyor. İyidir, sınavdayım. Sınavdayım, sınavda. Aha. Ehliyet sınavına geldik. Ehliyet alacak. Resmimi değişmem lazım. He tamam doğru ya. Anasını satayım. Resimden kaynaklı. Resimden kaynaklı. Resimler. Arkadaşlar resmi mecbur öyle yapmam lazım. Çünkü hesabımı çalıyorlar yoksa. Ya fake hesap, siktir git. Daha dün şimdi beni konuşturma yavşak. Tövbe yarabbi ya Resulallah ya. Mek 14 14 teşekkür ederim. Mek 14 teşekkür ederim, sağ olun. Ahiret sınavı mı? İlk şakam mı kanka? Fake hesap ve ilk şakam mı? Vay Furkan, annen. Ne oluyor? Bak ya. Oğlum burası ne olmuş böyle ya? O bir hafta Instagram'a girmedim. Alakası yok resimle. Neyle alakası var lan? Az siktir. Kim hesabı çalıyor bilsem? Bir bilsem. Hesabı kimin çaldığını. Biri yazmış ben çalıyorum diye. Yusuf Boz 45 teşekkür ederim. Çiğ köfteci mi var lan okulun karşısında harbiden? Aa varmış. Şimdi gelemem kanka, müsait değilim. Abi yanına geldik, yayını kapadın. Yanıma gelmeyin kanka. Z Öztürk teşekkür ederim. Zeynep Hanım sağ olun. Yanıma niye geliyorsunuz? Arkadaki çocuğu tanımıyorum. Ajdar büyü yapmış sana. Onur Sermik şerefli kardeşim.
Zeynep Hanım sağ olun. Z Öztürk. Teşekkür ederim. Evet Kübra Hanım, fotoğrafımdan dolayı olduğunu düşünüyorum. 400 kişi şu an. Çok düşük. Neden böyle anlamadım. Daha güzel, daha özel konuları konuşabiliriz baş başa. Deniz Altıntaş. Teşekkür ederim şerefli adam. Baş başayız. Ya Çetin bak Çetin. Allah'ım ya Rabbim, şu fake hesaplara bakın ya. Bak bak fake hesaplara bakın ya bak. Ne zaman tıraş olmayı düşünüyorsun? Sakal tıraşı mı? Sakallarım böyle ya. Kamyon ehliyeti mi? Hayır. Döndü Serkan. Döndü. Ne yazık ki döndü. Kimin ehliyet sınavı var? Benim değil. Öztürk çok teşekkür ederim. Size el sallıyorum şu an. Z Öztürk Hanım sağ olun. Çok teşekkür ederim. Saç stilini değiştir usta. Yani değiştirmiş halim bu. Bu değiştirmiş halim saç stilimi. Oh. Merhaba. Burnun estetik mi? Oo, bayağı yakından takip edeceğim bir destekçim, takipçim daha gelmiş burnun estetik mi diye. Volkan Ak'a teşekkür ederim. Çok bağıramıyorum okuldayım diye. Mehmet Bey sağ olun. Çok acil saati getir arkaya. Akşam inşallah. Akşam inşallah. İzmir'de değilim. Oğlum saçlarımı normal tuttum işte şu anda. Normal hali bu. Normal normal. Normal hali bu. Marul'un doğum gününe yayın bir şey yaptım mı yayın harici? Karı yolladım bir tane. Ne yapacağım başka? Normal yayın yaptım. Tarihi Hemsin pasta fırını. Tarihi Hemsin pasta fırını. Teşekkür ederim. İbrahim Kılınç Suar'ın tarihi Hemsin pasta fırını mı? Onur Bey yıllık izin ne zaman? Bu aydan sonra. Haziran'da yıllık izin inşallah. Haziran, Temmuz. Saçlara fön yapmam lazım. Doğru söylüyorsun. Bu ay çok önemli. Bu ay hedeflediğimiz bir şey var. Onu yapabilirsek inşallah bu aydan sonra. Abi söyleyemiyorum adını. Kendi ismini at şunu ya. Tarihi Hemsin Pasta Fırını. Sağ ol. Heh Ferhat. Şimdi seni yaktım oğlum. Ferhat Kurt CR. Çok güzel. Çok güzel oğlum. Dur şunu da alayım. Şimdi evet devam et. Bunlardan yeni para kazanmaya başladık. Daha bugün bir tane çok iyi oldu.
Antalya'ya geleceğim mi? Henüz değil. Henüz öyle bir planım yok. Oo, Trabzon'un şampiyonu ben de senin. Teşekkür ederim. Özgür, Allah yardımcın olsun. Tarihi Hemsin fırını, tarihi Hemsin pasta fırınına bak ki ulan neredeysen geleceğim lan pasta almaya senden. Hangi okula? Bir tane lise arkadaşlar. Ehliyet sınavına giriyor. Odunun bol olsun. Kimse pastalarımızdan çalamaz. <laughs> Okulun adı arkadan belli oluyor. Evet dur, okulun reklamını yapmayayım. Yakup 95, Hamdi Kondu. Teşekkür ederim. Uşağa selam olsun. Ben de sizi seviyorum arkadaşlar. Dün çok güzel geçti yayın. Dün yayın çok güzel geçti. Tarihi Hemşin pasta fırını, seni takip alacağım biraz daha rozet atarsan ya. Direksiyon sınavı değil. Ehliyet için önce yazılı sınav. Onur kaç ay ara vereceksin kanka? Hayırdır, TikTok'a mı gireceksin ya? Vermeyeceğim lan ara. Ara vermiyorum henüz. Daha var zamanım. Teşekkür ederim, sağ olun. Yayın niye düşük, fotoğrafımdan dolayı büyük ihtimal, bilmiyorum. Bu gömleği geçen Tuncer amca giydi. Hayır lan asla, yemin et. Bu benim evimde oğlum. Öyle bir şey yok. Bu benim evimin, bu benim kendi gömleğim. Çok düşünceli duruyorsun. Çok düşünceliyim çünkü yoruldum birazcık. Biraz yorgunluk var arkadaşlar. Saçlarım beyazladı. Bakın görüyorsunuz. Yaralı değilim abi. İyiyim ya. Şu gözlükle çok havalı duruyorum ama. Bak birdenbire bak. Bak. Pitbull gibi duruyorum. Jay-Z gibi duruyorum birdenbire. Ehliyet sınavına giren Jay-Z gibiyim. Fatih Mehmet Türk. Şerefli adam. Aslan kardeşim. Fatih Mehmet Türk. Oo. Baba. Arkadaşlar bakın. Bakın bu toptur. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Yaşlandım Mezi ya. Eskisi gibi değilsin artık. <laughs> Tarihi hepsi pasta fırını. Şerefli adam, sağ olun. Arkadaşlar bizim aşkımız parayla değil. Parayı kimse mezara götüremiyor. Bizim derdimiz bu hayattan benim en çok keyif aldığım iki şey var arkadaşlar. Birini söylemeyeyim, ne olduğunu biliyorsunuz. İkincisi de düşman, en çok ondan. Ali Kankal. Oo, teşekkür ederim. Benim bu hayatta en çok zevk aldığım iki şey.